Evet arkadaşlar, e, örnek çizimimizi açtım. Örnek çizimimizde antetimiz, daha önce hazırladığımız antetimiz var ve çizgi çeşitlerimiz e, ayarlanmış şekilde antetime e, önüme aldım. Şimdi e, ikinci uygulamamızda şöyle bakalım. E, line komutuyla kare ve dikdörtgen çizimleri vardı. Şöyle yaklaştırayım. E, elli milimetreye elli milimetre, otuz milimetreye kırk milimetre e, dikdörtgenler line komutuyla çizilmiş. Şöyle beraber çizelim. Şöyle yine bunu da yaklaştırayım ben. Line komutuyla şuradan yirmi milimetre boşluk bırakayım. elli milimetreye elli milimetreydi. Aşağı ve sola elli milimetre. Tekrar enter'a bastım, çıktım. Bunu da siliyorum. Şimdi elli milimetreye elli milimetre bir e, kare oluşturmuş oldum. Şimdi yan tarafındaki otuz milimetreye kırk milimetre, otuz milimetre yükseklik, kırk milimetre genişlik. Line komutu verdim. Şuradan bir aralık bırakmak istiyorum. Ondan sonra otuz milimetre yükseklik, kırk milimetre genişlik, otuz aşağı, kırk sola, tekrar Enter'a bastım. Bunu siliyorum. Şimdi bir tane daha yanında e, bir dikdörtgen daha var. yirmi milimetre genişliği ve elli milimetre yüksekliği var. yirmi milimetre genişlik, elli milimetre yükseklik. Şöyle burası elli milimetreymiş. Evet, yirmi milimetre. Bir de şuradan on beş milimetre boşluk bırakayım. elli milimetre, yirmi milimetre, elli ve yirmi. Tekrar Enter'a bastım. Şu çizgiyi seçtim ve sildim. Evet. Şimdi e, bunun e, yani ölçülere uygun olup olmadığını e, nereden anlayacaksınız? Biz normalde ne yapıyoruz? Normalde ölçülendirme yapıyoruz. Ölçülendirme yaparak e, bunun ölçüsünün doğru olup olmadığını anlıyoruz. E, tabii siz şimdi ölçülendirme ile ilgili e, konuya e, girmedim. E, yine de siz de e, şöyle bir <clears throat> yani ölçülerden emin olmak için e, ölçülendirmeyi şöyle yani üzerinde bırakmanıza gerek yok. E, yalnızca üzerine gelip Şuradaki horizontal yani lineer ölçülendirme komutuna tıklayıp şöyle uçlarından tutup ölçüleri görebilirsiniz. Sonradan silebilirsiniz. Yani on, e, ölçülerin doğru olduğundan emin olursunuz. E, diğer dikdörtgenlerim elliye otuz, kırka kırk, yirmiye otuz beş. elliye otuz, elli. Tekrar enter'a bastım. Çıktım. Evet, böyle. Tamam. kırka kırk, yirmiye otuz beş. Bakın, e, tam köşeye üzerine biraz bekledim. Sağa doğru çektim. Aynı hizayı getiriyor. Ne kadar geldiğimi de şuradan şöyle alttan mesafeleri, e, izleyebiliyorum. Evet. Şöyle kaçtı? kırka kırk. kırk ve enter'a bastım, çıktı. Evet, diğeri de otuz beş genişliğinde yirmi yüksekliğinde. Line komutu verdim. Hizaya çektim. yirmi yükseklik, otuz beş genişlik, yirmi ve otuz beş sonra tekrar enter'a bastım ve çıktım. Evet. Şimdi böyle üçüncü sıradaki kare kırk beşe kırk beş bir karemiz var. Önce onu çizelim. Line komutu verdik. Şuradan kırk beş milimetre, beş milimetre, kırk beş ve kırk beş, tekrar enter çıktım. Diğeri yirmi beşe altmış, yirmi beş genişlik, altmış yükseklik. Şuradan hiza aldım. yirmi beş genişlik, altmış yükseklik, yirmi beş genişlik, altmış. Tekrar enter'a bastım. Evet, diğeri de yirmi beş yükseklik, elli beş genişlikmiş. yirmi beş yükseklik, elli beş genişlik. Ama bunu şimdi dışarıya çıktık. Bunu biraz daha geriden başlamam lazımmış. <clears throat> Buradaki aralık biraz fazla olmuş. Ben bunu taşıyayım, size daha sonra taşıma işlemlerinde göstereceğim. Şöyle elli beş, yirmi beş yükseklik, elli beş genişlik. yirmi beş, elli beş, yirmi beş. Tekrar enter ve böylece e, bütün dikdörtgenlerimiz e, tamamlanmış oldu.